İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda efendime söyleyeyim pazar maçlarından bahsedeceğim. Cuma cumartesi videosu yapmıştım. Çok güzel geçmiş. Özellikle cumartesi 3 tane kupon vermiştim. 2 tanesi geldi. Bir tanesi de yan yattı, çamura battı. Maalesef Galatasaray yüzünden. Efendim birer like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız harika olur. Bir de size skor sorusu sorayım. Beşiktaş Çaykur Rize maçının skor tahminini bilen bir arkadaşı VIP canlı grubuna alayım diyeyim ve videoya geçeyim. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Önemli. Yorumlarda belirtirseniz, hani bir şeyler yazarsanız falan, bir nokta dahi olsa hoş olur. Yani videoların öne çıkmasını sağlıyor çünkü. O yüzden onları hatırlattıktan sonra gelelim. Cuma günü neler yapmışız, cumartesi neler yapmışız. Hemen hızlıca bunu geçeceğim. Atlamazsanız videoyu daha güzel olur. Hani benim açımdan. Napoli Cagliari maçı vardı. Demiştim ki ilk yarı bir. Artık şampiyonluğu bırakmaz. İlk yarı 4.5 üstü korneri 1.61'di mesela. Tertemiz 8 tane falan çıktı galiba. İlk yarıdan kazandı. Como Inter maç sonucu 2 1.49'du. Inter burada alacağını alır geçer demiştik. Aynen öyle oldu. Real Betis Valencia maçı. Karşılıklı gol var bekliyordum ama karşılıklı gol var üst. Hatta Valencia kazanır bekliyordum. Ama maalesef olmadı. Karşılıklı gol oldu ama diğer tahminlerim gelmedi. Kotka Haka maçı da 0-0 bitti Cuma günü. Gerçekten kötüydü. Cumartesi gününe gelelim arkadaşlar. 3 tane kupon yapmıştık. Ne yapmıştık? Bir tane Danimarka kuponu yapmıştık. Danimarka kuponumuz geldi. Ne almıştık? Silkeborg, Viborg 2.5 üstü. 2-1 bitti. Viborg kazandı. Lyngby Aalborg 2.5 üstü. 3-1 Lyngby kazandı. Vejle Sondreşke karşılıklı gol var. 2-3 bitti maç. 2.45 orandan ilk kuponumuz gelmiş oldu. Cumartesi günü Göztepe Galatasaray maçında karşılıklı gol üst almıştık kupona. Göztepe o kadar çok pozisyon kaçırdı ki inanılmaz yani. Hatta bir tane attığı, Kubilay'ın attığı gol var. Yani böyle çok ufak offside. Yani o olmasa belki hani offside olmayabilir, bilmiyorum. Ben izlerken bana offside değilmiş gibi gelmişti. Yani 2-1 olsa mis gibi olacaktı. Hatta son dakika Galatasaray'ın da pozisyonları var. Hani 2.5 üste gitse, KG olsa süper olacaktı. Olmadı maalesef. Diğer maçımız Paris Saint-Germain Reims maçıydı. Ev 2.5 üstüne almıştık. O da 1.50 orandı. O geldi daha ilk yarıdan 3 tane attı Paris Saint-Germain.
Efendim Cuma günü ikinci kuponumuz bu şekilde yattı. Üçüncü kuponumuz da İspanya kuponuydu. Espanyol Las Palmas maç sonucu 1 ve 3.5 altı 1.75'te 2-0 kazandı. Leganes Real Valladolid maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.32 idi. 3-0 kazandı Leganes'te. 2.5 üste gider hatta 1 ve 2.5 üstü de 1.65'ti onun, onu da söylemiştim. 2.31'di bu kuponda İspanya kuponu mis gibi geldi cumartesi günü. Böylece 3 kupon verdik. 2 tanesi geldi. Bir tanesi de hani şansa yattı diyeyim. Yani gerçekten Göztepe o kadar çok pozisyon bulduk yani ilk yarı hele 2 tane 3 tane atabilirdi. Galatasaray aynı şekilde ikinci yarı özellikle Galatasaray 2 tane attı ama 3-4 de yapabilirdi yani son dakikalarda. Olmadı maalesef diyelim ve gelelim o zaman ücretsiz Telegram grubu tanıtımına. Ücretsiz Telegram grubunda NBA maçları veriyorum. Çok da güzel gidiyor. Takip ederseniz bugün de hatta NBA kuponu paylaştım. Linki bir önceki videodan falan bakabilirsiniz. Ya da bunun yorumlarında da ben belirtirim. Linki atarım. Oradan gelebilirsiniz. Bakın link de bu. Burada yazıyor zaten. Bu gece de Minnesota ile Oklahoma maçı var. Eğer hani uyumazsam izlemeyi düşünüyorum. Bakalım. Minnesota inşallah bu sefer kendi evinde kazanır. Kazanmasa da üst olacağını düşünüyorum maçın. Asıl tahminimiz de o olacak. Efendim gelelim <clears throat> Pazar günü maçlarına. Öncelikle Süper Lig'de başlayalım. Başakşehir Adana Demirspor'u yener. Maç 3.5 üste gider ama hiçbirini açmamışlar. Oran açmamışlar. Yurt dışından değerlendirenler için söyleyelim o zaman. Başakşehir Adana Demirspor'u yener. Maçta 3.5 üste gider diye düşünüyorum. Korner üst olur. Adana Demirspor maçlarında genelde hep alıyorum. Çünkü Adana Demirspor yenilse bile 3-4 tane korner kullanıyor en az. Burada Başakşehir'e bir tane de atabilirler belki. Ama Başakşehir kazanır ve 2.5 üst, kazanır ve 3.5 üst şeklinde değerlendirilebilir bu maç. Diyelim ve gelelim Beşiktaş Çaykur Rize maçına derken niye gelemedik? Çünkü Como Inter kalmış orada. Efendim şöyle yapalım. Beşiktaş artık yani ligde 3. olabilmesi için bugün özellikle Samsun'un Trabzonspor deplasmanında puan bırakması gerekiyor. Ki Trabzonspor deplasmanı da bence çok zorlu bir deplasman. Orada Samsunspor'un puan bırakma ihtimali çok yüksek bence. Tabii eksikleri var Trabzonspor'un ama kendi evinde de ben kolay kolay şeyi bırakacağını sanmıyorum. Yani puan bırakacağını sanmıyorum Samsun'a. Sonuç olarak eksiği de olsa kendi evinde, seyircisinin önünde maçı kazanmak isteyecektir. O yüzden Beşiktaş'ın burada kazanmaktan başka çaresi yok ki zaten Çaykur Rizespor bu sene deplasmanlarda çok kötü performanslar gösteriyor. Özellikle büyük takımlara karşı çok puan kazanamıyor. Kazanmakta zorlanıyor zaten. O yüzden Beşiktaş'ın burada kazanacağını düşünüyorum ben. Maç sonucu 1-1.29. Sonuç olarak hala hedefi var. O da önemli. İşte eksikler yavaş yavaş döndü falan.
Kazanırı 1.29 oran. İlk yarıdan kazanır diye düşünüyorum. Yani ilk yarı bir gol atar ve ilk yarıyı kazanır. İlk yarı 1, 1.66. İlk yarı gol atar 1.28 civarında galiba. Yurt dışından daha yüksek oranlardan alabilirsiniz. Ama öyle böyle ben karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Çaykur Rize çünkü herkese gol atabilen bir takım. Kazanamasa da. Burada Beşiktaş'a gol atacağını, karşılıklı golden dolayı üste gideceğini düşünüyorum maçın. Yani maç sonucu 1 ve 2.5 üstü de isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ya da düz 2.5 üstü, 2.5 üstü karşılıklı gol var. İlk yarıdan 1.5 üstü. Neden olmasın? Gollü bir maç bekliyorum bu sefer. Baya böyle 2.5 üst, belki 3.5 üst, İlk yarıdan 1.5 üst falan olabilir Beşiktaş maçında. Hava da güzel olacak, sıcak olacak. İşte maç için seyirci de faktör olur biliyorsunuz. Bence Beşiktaş burada kazanır artık diye düşünüyorum. Gelelim Konyaspor Alanyaspor mücadelesine. Alanyaspor'un işi çok zor. Geçen hafta yine Bodrum 1-1 berabere kaldığı için biraz avantaj elde etti şu an Alanyaspor. Ama şu an Konyaspor deplasmanına gidiyor ki yani ligin en zor deplasmanlarından bir tanesi. Tek şansı Konyaspor'un herhangi bir hedefinin olmamış olması. İşte daha önce yer bulamamış oyunculara yer verebilir. Bugün Galatasaray'da olduğu gibi. O yüzden Alanya'nın burada ben kazanabileceğini düşünüyorum ama karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Konyaspor da kendi evinde muhakkak gol atıyor çünkü. Karşılıklı gol varı 1.50. 1-1 bitmeyeceğini düşünüyorum. Yani bu maçın beraberlikte bitmeyeceğini düşündüğüm için de 2.5 üstü de 1.65 orandan değerlendirilebilir. Bence Alanya burada gol atar, yer, gollü bir maç izlettirir bize diye düşünüyorum. Ondan sonracığıma bugün mesela Süper Lig kuponu vermiştim. Bütün maçlar karşılıklı gol olur diye söylemiştim. Diğer ikisi oldu. Galatasaray maçının karşılıklı golünden yattık bir de. Yani çok gıcık oldum ya bugün Galatasaray'a. Bir tane gol yemedi. Daha doğrusu yedi de işte offside çaldılar. Kayserispor Bodrum mücadelesi. Şimdi Bodrum bu sene ligden düşme adaylarından bir tanesi hala ki son maçta Beşiktaş'la oynayacak. Yani bunu kazansa bile Beşiktaş'ta da oynaması çok zor. Yani Bodrum için işler yolunda gitmiyor ki. Kayserispor da son dönem çok iyi gidiyor. Son 7-8 maçta yani Fenerbahçe'ye bile kafa tutuyor, öyle söyleyeyim yani. Bodrum'un burada kazanma ihtimali çok zor. Ama bir gol atabilir mi? Evet, Kayserispor'a gol atabilir diye düşünüyorum. O yüzden bu maçın karşılıklı gol varını alacağım arkadaşlar. 1.57 oran karşılıklı gol varı mantıklı. Korner üstü bence değerlendirilir bu maçın. Sonuçta çok korner kullanan iki takım. Bodrumspor kazanmak zorunda. Ama tabii deplasmanda zaten hani bu sene sıkıntı yaşadı. Gol atmakta sıkıntı yaşadı Bodrumspor. O yüzden aslında ligden düşüyorlar. Burada da ben yani kolay kazanamayacaklarını düşünüyorum ama Yani bazen bizde böyle oluyor ya işte hani ihtiyacı olan takım kazanıyor falan. Maç sonucu 2-1.82'ymiş. Yani riskli kuponlarda denenebilir. Ama karşılıklı gol varı daha ideal görünüyor bana. TRABZONSPOR Samsunspor maçından biraz bahsettim zaten. Ben burada Trabzonspor'un en azından <clears throat> bir gol atacağını düşünüyorum. Yani karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Samsunspor'un son dönem tekrar performansı yükseldi. Ama şu an Karadeniz'de büyük abisiyle oynayacak. O yüzden işleri zor diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı 1.45 oran. Deplasman yarı kazanır. Hani Samsun'da eksikler yok. Sonuçta daha hedefi var ligde. O yüzden deplasman yarı kazanır. 1.82 oranmış. Denenir bence. En azından hani böyle ikinci yarı bir gol atar. İkinci yarıyı kazanır falan denenebilir. Kazanabilir Samsunspor ama TRABZONSPOR dediğim gibi kendi seyircisinin önünde kaybetmek istemez. O yüzden karşılıklı gol varı bana ideal görünüyor 1.45 orandan. Devam edelim. Şimdi gelelim Premier Lig'e arkadaşlar. Premier Lig'de yılın son maçları artık. Southampton Arsenal ile karşılaşıyor. Arsenal 71 puanla ikinci sırada. Burada kazanır. Southampton ligin en kötü takımı şu an. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstü 1.43 oran açmışlar. Bence böyle 3-0 4-0 rahat kazanır. Eksikleri de döndü. Arsenal kazanır. Maçta 2.5 üste gider diye düşünüyorum. Korner üstte denenebilir o maçta. LİVERPOOL Crystal Palace'la karşılaşıyor. LİVERPOOL şampiyonluğunu ilan edeli 2 hafta oldu zaten. Crystal Palace'da kupayı aldı. FA Cup'ı aldı hafta arasında. O yüzden biraz daha yorgun olabilir Crystal Palace ama herkese gol atabilen bir takım. Hedefi olmayan iki takım. Yani artık hedefini gerçekleştirmiş. LİVERPOOL için kendi seyircisinin önünde son bir galibiyet hediye etmek olabilir. Sonuçta şampiyonluğu kutlamaya gelecek seyircileri. O yüzden maçta ben maç sonucu 1 ve 2.5 üstünü ve 1.43'ten açmışlar. Karşılıklı gol var ve üstü de 1.43'ten açmışlar. Ben ikisinin de gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu 1.43 bana mantıklı görünüyor. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü. Çünkü LİVERPOOL bence kendi evinde kaybetmez ki bu sene çok az kaybettiler. Bir maç kaybettiler. 3 kere berabere kaldılar. 14 maç kazandılar. Bununla mesela Arsenal kazanır ve 2.5 üstünü birleştirip 1.43 1.43 tam böyle 2 civarında bir kupon yapabiliriz diye düşünüyorum. Tottenham Brighton'la karşılaşıyor. Ligde 8. sırada Brighton. CHELSEA Konferans Ligi'ni alırsa işte falan böyle bir şey var. Avrupa sıralamasında 8. takımın da Avrupa'ya gitme ihtimali var. Tottenham'ın öyle bir ihtimali yok. Tottenham da kupayı aldı biliyorsunuz hafta arasında Manchester United'ın elinden ve yorgunlar. Brighton karşısında ben Brighton'ın kazanacağını düşünüyorum bu maçı. 8. sırada 58 puanla ve yerini koruması gerekiyor. Avrupa kupalarına gitme ümidi var hala.
O yüzden de maç sonucu 2 1.44 orandan burada denenebilir. Gollü bir maç geçer diye düşünüyorum. 2.5 üste gider diye düşünüyorum. Tottenham'ın hedefi yok. Brighton'ın hala hedefi olduğu için. Efendime söyleyeyim. Manchester United'da Aston Villa karşılaşacak. Burada da Aston Villa'nın artık kazanması gerekiyor. Çünkü şu an 6. sıradalar 65 66 puanla. İşte üstünde CHELSEA var 66 puan, Newcastle var 66 puan. Aynı puanda takımlar var. Hemen 65 puanla Nottingham Forest var. CHELSEA ile karşılaşıyor. Yani eğer orada CHELSEA puan kaybederse Aston Villa bu maçı kazandığı an Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. O yüzden Manchester United da hazır yorgunken hani biraz da ligin son maçı artık biraz daha yedek oyunculara yer verebilirler. Sonuçta çok yorgun bir takım. O yüzden hem de hafta arasının yorgunluğunu da yaşayacaklardır. Kafaları artık tatilde olacaktır. Aston Villa burada kazanır. 1.50 orandan denenebilir. Bence Aston Villa burada bu fırsatı tepmez diye düşünüyorum. Çünkü Nottingham Forest'la CHELSEA karşılaşıyor. Ligin evinde iyi takımlarından bir tanesi Nottingham Forest. CHELSEA'de deplasmanda çok iyi performans göstermedi. Bir de Nicola Jackson da kırmızı kart cezalısı. Hafta arası da kupa maçı var ama hani Real Betis ile oynayacak. Burada rotasyon yapma şansları yok. O yüzden mesela o Real Betis maçını etkileyebilir burada yapmadıkları rotasyon. O önemli. Onu da tekrar hani hafta arası videosunda değerlendiririz. Ben Chelsea'nin öyle böyle hani gol atabileceğini düşünüyorum Nottingham Forest'ta. Karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum maçın. Böyle ama 2-1 gibi falan bir Nottingham Forest galibiyeti görebiliriz burada. O da beni şaşırtmaz açıkçası. Karşılıklı gol varı ideal. Karşılıklı gol var ve üstü ideal bence bu maçın. Bence gollü bir maç izleriz burada. Karşılıklı golden dolayı üste giden efendim 1.65'miş bunun oranı. Nottingham Forest galibiyetini de ben hani riskli kuponlarımda denerim. Ya da en azından 2 gol atarı falan denenebilir. Evinde çünkü az gol yiyen takımlardan bir tanesi Nottingham Forest. Chelsea'nin de deplasman performansını göz önünde alırsak Nottingham Forest burada kazanırsa CHELSEA karşısında Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansı var hala 65 puanda, çünkü 68 yapabilir. Üst taraftan biri de puan kaybederse Nottingham Forest Şampiyonlar Ligi'ne gidebilir yıllar yıllar sonra. CHELSEA'de bu sene hayal kırıklıklarına bir yenisini ekler diye düşünüyorum. Bakalım. Fulham Manchester City maçı var. Burada da Manchester City'nin kazanmak zorunda olduğu bir maç. Çünkü Şampiyonlar Ligi sıralamasında kalması gerekiyor. En azından hani beraberlik gibi başlayıp diğer maçların sonuçlarına göre temposunu arttırabilir ikinci yarıda.
Fulham kendi evinde herkese gol atabilen bir takım. 54 puanda şu an herhangi bir iddiası yok. Ama iddiası olmasa bile, gazozuna bile oynasa sert bir takım Fulham. Kendi evinde de iyi performans gösteriyor ki 54 puan hiç de azımsanmayacak bir puan Fulham açısından. İyi bir sezon geçirdiler. Evlerinde de herkese gol atabiliyorlar. Manchester City'yi zorlayacak bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama Manchester City'ye de Fulham'ın şansı tutmuyor. Öyle bir durumda söz konusu. Burada Manchester City kazanır 1.45 oran. 2.5 üstünü 1.35'ten açmışlar mesela. Yani daha az gollü geçebilir bu maç. Dediğim gibi Manchester City böyle ilk yarıdan bekleyip biraz diğer maçların sonuçlarına göre hareket edebilir. Çünkü öyle bir şansı var 68 puanda olduğu için. En yakın rakipleri 66 puanda. O yüzden burada 69 yapıp beklese, puan 69 yaptığında, yani beraberlikte 69 puan yapıyor. Beklese onlar için daha avantajlı. Yani taktik açıdan, teknik açıdan şöyle bakıldığında beraberlik yetebilir bile Manchester City'ye. O yüzden de burada çok gollü geçmeyebilir ama Manchester City kazanabilir bu maçı diye düşünüyorum. Daha bekleyen bir oyun oynayacağı için maç sonucu 2 1.45 orandan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Korner üstü olur o maçta. O da mantıklı. Şimdi gelelim Danimarka. Dün Danimarka kuponundan tutturmuştuk. Bugün bir Danimarka kuponu daha yapacağım. Kopenhag'la Nordsjælland karşılaşıyor. Kopenhag 1 puan farkla Midtjylland'ın önünde lider ve bu maçı kazanırsa ya da Midtjylland kaybederse şampiyonluğunu ilan edecek. O yüzden burada ben Kopenhag'ın ki deplasmanlarda çok kötü bir Nordsjælland var. Bu sene zaten deplasmanlarda 3-4 maç kazanmış olsa Nordsjælland da şampiyonluğa oynardı, öyle söyleyeyim. Kendi evinde gösterdiği performansı gösteremediği için deplasmanda sıkıntı yaşıyor. Kopenhag burada 2 gol atar kazanır diye düşünüyorum. 1 ve 1.5 üstü 1.44. Düz kazanırı 1.30 oran. 1 ve 1.5 üstü bana mantıklı geliyor açıkçası. En azından 2 gol yiyor çünkü Nordsjælland deplasmanda. Gollü bir maç olabilir. Nordsjælland'da hala hani Avrupa kupalarına katılmak için mücadele ediyor. Randers'la aralarında puan farkı var. Hani Randers orayı kapatabilir. Hatta Brøndby var aynı şekilde. Onlar da Avrupa kupalarına katılacaklar. Hala öyle ufak bir şey competition var yani aralarında. Bu maçı ben ama Kopenhag'ın kazanacağını ve en az 2 gol atacağını düşünüyorum. 1 ve 1.5 üstü 1.44 orandan değerlendirilebilir. Midtjylland da Randers'la karşılaşıyor arkadaşlar. Midtjylland da evinde ligin en iyi takımı. Şu ana kadar evinde çok az puan kaybetti. Burada da Midtjylland'ın kazanacağını düşünüyorum. Kazanıp Kopenhag'ın puan kaybetmesini bekleyecek Midtjylland. Maç sonucu 1 1.46 oran. 1.44 1.46. İkisi tam böyle 2.10 2.15 civarında bir Danimarka kuponu yapar. Aarhus'ta da Brøndby karşılaşıyor. Burada da ben Brøndby'nin kazanacağını düşünüyorum. Aarhus'un şeyi kalmadığından beri, iddiası kalmadığından beri bütün maçları kaybetti arkadaşlar. Brøndby'nin hala iddiası devam ediyor. Ligi 3. sırada bitirebilir. O yüzden burada ben Brøndby'nin kazanacağını düşünüyorum. 1.83 oranı bunun arkadaşlar. Bu da hani tek başına yanına 1.5 üstü alıp falan ya da 4.5 altı alıp denenebilir. Brøndby çünkü çok gollü maçlar oynamayan bir takım. Aarhus'u yenerler diye düşünüyorum. Maç sonucu 2 olur diye düşünüyorum. Yeniliklerimizden maçımız da var ama öncelikle şu AZ Alkmaar Twente maçını aradan çıkartalım. UEFA Kupa, Avrupa Kupası, pardon, UEFA Konferans Ligi final maçı bu. AZ Alkmaar'la Twente karşılaşıyor. AZ Alkmaar bu sene Twente'ye karşı hep üstünlük kurdu. Burada da ben AZ Alkmaar'ın Twente'yi yeneceğini düşünüyorum. Maç sonucu 1.44 oran. Ama gollü bir maç bekliyorum. Twente de atabilir. Böyle karşılıklı golden üste gidebilir maç. Korner üst olabilir. Ama sanki AZ Alkmaar hani burada şeyi bırakmaz diye düşünüyorum. Finali bırakmaz diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 AZ Alkmaar kazanır gibi geliyor bana. Yeniliklerimizden de Kuopion'la Vasan karşılaşacak. Kuopion ligde lider. Vasan da ligin iyi takımlarından bir tanesi olsa da Kuopion'a deplasmanda diş geçiremez. Burada da maç sonucu 1.51 orandan açmışlar. Bence gayet güzel. Bunda da mesela şeyi birleştirebiliriz. Kuopion kazanır, Brøndby kazanır. Birleştirip bir kupon yapabiliriz diye düşünüyorum. 1.82, 1.51 böyle 2.35, 2.45 o civarlarda bir oran yapar bu da. Hatta 2.50 falan yapabilir yani. O yüzden videomuzun da böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için arkadaşlar. Umarım hani verdiğimiz gibi gelir. Kahin olmadığımı tekrar hatırlatayım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel geçti sezonumuz. Yaz sezonunu yavaş yavaş açıyoruz artık. İtalya'da şampiyon belli oldu. İspanya'da şampiyon belli oldu. Orada da maçlar var. Ama böyle iddiası olan maçları zaten değerlendirmiştik. O yüzden onları almadım. Ücretli Telegram grubumuzda değerlendireceğiz. İsteyen oraya gelebilir. Hem canlılar veriyoruz. Bugün bir sürü canlı tahminimiz geldi. Kuponlarımız da geldi falan. Yurt içi dediğim gibi bir tane kuponumuzu Galatasaray maçı yatırdı. O gelse süper olacaktı mesela. Yurt dışı kuponum da vardı. Onun dışında efendime söyleyeyim, kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları dileyim. İyi pazarlar dileyim. Ve görüşmek üzere deyip kapatayım. Bu görüşmek üzere kısmını da ne kadar uzattığımın farkındayım ama kusura bakmayın artık. Görüşürüz.